Merhabalar, Ortak Mecra'dan bir tane daha yayın yapacağız. Bu sefer canlı yayın yapmıyoruz. Muhtemelen akşam saatlerinde yayınlayacağız. Burada tutuklanan öğrencilerden birinin yakınıyla beraberiz. Neler söylemek istersiniz çocukların durumu hakkında, süreç hakkında?
Süreç çok ağır bir şekilde başladı bizim için de. Yani tamamen bir şok içerisinde kaldık. Çocuğumuz alındığında neredeyse bizim yanımızdaydı zaten. Beraberdik yani aramızda 15-20 metre mesafe vardı. Polis saldırısıyla beraber tamamen bir karambol yaşandı. Herkes bir yere dağıldı. Biz de çocuğumuzu kaybettik. Beraber kalamadık. Yarım saatlik bir arama sonunda işte milletvekillerinin de çabasıyla çocuğumuzun alındığını ve Vatan Emniyet'e götürüleceğini öğrendik. Vatan Emniyet'te cumartesi gecesi alındı. Cumartesi gecesinden salı öğlene kadar, adliyeye götürülene kadar orada rezil bir ortamda kaldılar. Sadece kuru ekmekle beslendiler. Yani 2 metrelik mesafede çöp ve tuvaletin açık tuvalet kapısıyla beraber orada 3 gün geçirdiler. Cumartesiden salı gününe kadar. Polislerle ben orada tartıştım. Gözaltındayken telefon etme hakkını kullandırtmadılar. Kıyafet ulaştırmaya çalıştık. Hiçbir şekilde doğru dürüst ulaştırılamadı. Aileler çok zorlandı. Ondan sonra da işte hukuksuz bir şekilde tutuklamalar gerçekleştirildi. 2911 sayılı kanun işte gösteri ve yürüyüş kanunu muhalefetmiş galiba. Sanırım bizim çocuklarımız bu konuda tutuklanan ilk oldular.
Evet.
Böyle bir kanundan dolayı adliyeye sevk edilmeleri bile hataydı. Ama tabii hukuksuzluk devam ediyor. Çocukların istediği şey de zaten tam da buydu. Hak, hukuk ve adalet istiyorlardı. Hukuksuz bir şekilde bu tam güvenlikli cezaevine getirildiler.
Silivri, şu an Silivri Ceza İnfaz Kurumu'ndayız bu arada.
Silivri'deyiz. Ceza İnfaz Kurumu'nda, yeni adı Marmara.
Tutuklu öğrencilerden birinin babasıyla beraberiz.
Evet, yani şu anda içerideki durumları her geçen gün daha iyi oluyor.
Yani durumları nasıl peki? İçerideki moralleri, durumları.
Birbirlerine destek oluyorlar. Hepsi pırıl pırıl üniversite öğrencisi. Aileleri pırıl pırıl insanlar. Hepsiyle de tanışıyoruz elimizden geldiğince.
Evet.
Burada dayanışma masaları var.
Bu arada onu da gösterelim. Burada ailelerin anne baba dayanışma ağı kuruldu. Bu dayanışma ağıyla hem tanışıyorlar hem birbirlerine destek oluyorlar. Biz de bugün buraya dayanışma göstermek için geldik. Instagram'dan ve Twitter hesaplarından ulaşabilirsiniz. Ailelerin taleplerine de oradan ulaşabilirsiniz. Onu da arada söylemiş olalım.
Evet, aileler de burada eksiklerini giderip dayanışma sağlıyorlar. İşte çay, kahve, yiyeceklerini paylaşıyorlar birbirleriyle.
Birçok kurumdan avukat geliyor zannedersem.
Avukatlar çok geliyor. Yani her gün 3-4 avukatla görüşüyorlar neredeyse. Siyasi parti avukatlarıyla görüşüyorlar, baronun avukatlarıyla görüşüyorlar, gönüllü avukatlarla görüşüyorlar. Bizim tanıdığımız, bizi tanıyan insanların işte yönlendirdiği avukatlarla görüşüyorlar. Milletvekilleriyle görüşüyorlar. Sağ olsunlar, desteklerini her zaman arkamızda hissediyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin de desteğini her zaman arkamızda hissediyoruz. Bu konuda yardımları yadsınmaz. Dediğim gibi ama çocukların moralleri çok yüksek. Bir an önce buradan çıkıp huzura kavuşmayı istiyorlar. Bu adaletsizliğin son bulmasını istiyorlar. Ve söyledikleri hak, hukuk ve adaletin ülkeye yayılmasını diliyorlar. Söyleyeceklerimiz şimdilik bu kadar.
Çok teşekkürler. Geçmiş olsun tekrar.
Sağ olun.